Herkese selam. Bugün yeni bir kayıp medeniyet videosu çekmek için karşınıza çıktım. Daha önce Atlantis, Mu kıtası ve benzeri kayıp medeniyetler hakkında videolar çektim. Bugün Hyperboreoslar ya da Hyperborealılar olarak anılan, çoğu kişinin de aslında bilmediği bir medeniyetten bahsedeceğim. Ee, şimdi zaten bildiğiniz üzere kayıp medeniyetler fikri temeliyle bir efsaneye dayanan fikirdir. Genel olarak Mu kıtası ve Atlantis en çok bilinen, e, hakkında bilgi edinilmiş kayıp medeniyetlerdir. Çünkü e, James Churchward adlı amatör arkeolog tarafından Batı Tibet'teki Rahip Rishi ve Kardeşlik Birliği'nden almış olduğunu iddia etmiş olduğu Nakal tabletleriyle bağlantılı olarak sözde arkeolojik veriler sunar. Bu Nakal tabletlerinin on bin yılla on beş bin yıllık olduğu söylemleri mevcuttur ve bu tabletlerde ilkel bir hieroglif dili diyebileceğimiz ya da e, hiero, Mısır hierogliflerine benzeyen bir dilde sembolleri içeren, içeren bir iletişim metodu e, taşıdığını söyleyebileceğimiz bir anlatı mevcuttur. Ve bu anlatıya göre Pasifik Okyanusu'nda sekize beş, yani sekiz bin kilometreye beş bin kilometre olmak üzere bir ada kıtanın var olduğu ve bu ada kıtanın da insanlık medeniyetinin temelini oluşturduğu iddiası gündeme gelmiştir. Hatta bu ada kıta iddiası ilk tek tanrılı dinin çıkış noktası olarak da James Churchward tarafından bizlere yazmış olduğu Mu'nun Çocukları ve Mu'nun Kayıp Sembolleri gibi kitaplarında aktarılmıştır. Şimdi insanlık tarihine baktığımız zaman her zaman için köklerine dair bir kayıp medeniyet e, arayışında olduğunu görebiliyoruz. Yani bunu Lemurya, ki bu Lemurya'yı Hindistan ve Sri Lanka bölgesinde yaşayan Tamil halkının e, Tamilce edebiyatlarına dayanan söylemlerinde Kumari Kandam adındaki bir kayıp medeniyette de görebiliyoruz. E, Lemurya ile ilgili videolarımda anlatmış olduğum gibi Lemurya bir dönem Hindistan, Sri Lanka ve Madagaskar'ın bir bütün olduğu dönemde e, ayrılış, ayrışması, ayrışması esnasında ortada kalan bölüme verilen addır. Ve bu ayrışma aslında şöyle diyelim, Madagaskar, Sri Lanka ve Hindistan iç içeyken e, aralarında bir yerde Lemurya ya da Kumarikandam adı verilen bir bölge var efsaneye, Tamil efsanesine göre. Ve bu bölge e, aslında tektonik levha hareketleri olarak bilinen eylem neticesinde e, kara parçaları ayrılırken her ne kadar bilimsellik kazanmışsa da Tamil mitlerine göre burası tektonik levha hareketlerinin yaşanırken ortadaki Lemurya kıtası batarak yok olmuştur. Fakat şimdi e, Pangea yani süper kıta olarak kabul ettiğimiz dünya üzerinde ortaya çıkmış son kıtanın e, yaklaşık milattan önce, hatta günümüzden iki yüz milyon yıl önceyle yüz elli milyon yıl öncesindeki döneme dayanan ve son noktasında da altmış altı milyon yıl Cretaceous dediğimiz son ayrılma dönemine dayanan e, bu süreçte e, tektonik levha hareketlerine dayalı ayrışmalar yaşanırken, yani kıta parçalanmaları yaşanırken kıtaların çökmediği, kıtaların farklı bölgelere gittiğini görüyoruz. Zaten e, yani Pangea'nın dört farklı evresine baktığımız zaman işte Triassic, Jurassic, e, Cretaceous ve Pangea'nın başı olarak kabul ettiğimiz dönemde e, yaklaşık günümüzden iki yüz milyonla iki yüz elli milyon yıl kadar geriye gidip günümüzden altmış beş altmış altı milyon yıl kadar önce e, yani dinozorların soyunun tükendiği döneme kadarki kıta hareketlerini kapsayan süreçte insanoğlunun var olduğunu söylemek imkansız olduğu için, hiçbir delili, hiçbir bilimsel bulgusu olmadığını bildiğimiz için ve insanın kökeni de e, günümüzden yedi milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıkmış hominitlere dayandırdığımız için zaten Tamil edebiyatında bahsi geçen e, bu kıta ayrışması, tektonik levha hareketlerinin yaşandığı dönem insanla, yani medeniyetle kıtaların ayrıştığı dönemin aynı anda olma ihtimalini güçsüzleştiriyor. Güçsüzleştirmesinin yanı sıra imkansız kılıyor. Yani bunun için günümüzden iki yüz milyon yıl önce ya da en kötü altmış beş yetmiş milyon yıl önce insanların var olmuş olması mümkün. Var olmuş olması lazım ki kıta hareketliliği yaşandığı dönemde böyle bir e, medeniyet gelişsin ve kıta hareketliliğinden dolayı çöküşe geçsin. Bu mümkün olmadığı gibi Tamil edebiyatında bahsi geçen Lemurya'nın kıta kayması veya kıtanın çökmesi ihtimali e, zaten tamamen bir imagolojik manada karşımıza çıkan imge diyebiliriz.
E, bu imgeye baktığımız zaman Tamil edebiyatında bahsi geçen e, Lemurya veya Kumari Kandam efsanesini onları yalancılıkla suçlayarak veya e, yanlış anlatımla suçlayarak değil de aksine o dönem anlatılan e, ada kıta, medeniyet ve e, orada gelişmiş olan canlılık yaşamı nedir diye bakmak lazım. <clears throat> Bildiğiniz gibi günümüzden beş yüz otuz milyon yıl önce e, Kambriyan patlaması denen bir olay oluyor. Kambriyan patlaması da e, canlıların e, hayata geçtiği ve bu beş yüz elli milyon yıllık süre zarfında e, günümüzden yedi milyon yıl öncesine kadar dayanan ve e, farklı canlı türlerinin memeliler ve balıkgiller olmak üzere var olduğu döneme denk gelir. Dolayısıyla Tamil edebiyatında bahsi geçen e, medeniyet veya canlı yaşama ait e, söylem esasında e, insanlara değil canlıların var olduğu döneme ait bir atıf olarak aktarılıyor. Buna karşın e, bu üçüncü evre ya da dördüncü evre olarak kabul edebileceğimiz jeol-, dünyanın jeolojik zamanına göre bahsi geçen kıta hareketlerindeki e, yani Hindistan'ın, Sri Lanka'nın ve e, Madagaskar'ın ayrılması esnasında e, türlü hayvan ya da türlü canlıların yok olmuş olma ihtimali zaten yine tektonik levha hareketleriyle ve kıta kaymalarıyla mümkün. Dolayısıyla kaybolan şey aslında bir insan kültürü, insan medeniyeti veya insanlık değil. Canlıların yok olduğunu kabul edebileceğimiz bir e, <clears throat> yer kabuğu kayması yaşanmış diyebiliriz. Bunu evet ada kıta batmış olarak değerlendirmişler veya destanlarla günümüze bu şekilde ulaşmış olabilir. Lakin bilimsel olarak ve e, imgeleme olarak, yani arketip olarak değerlendirdiğimizde edebiyatta bahsi geçen Lemurya, <clears throat> Hindistan'ın, Sri Lanka'nın ve Madagaskar'ın ayrılma süre zarfında o bölgede yaşayan canlıların yok olması. Neden o bölge önemli? Çünkü Hint Okyanusu ve Pasifik Okyanusu diyeceğimiz ve dünyanın ikinci jeolojik evresi olan Archean çağındaki ilk ilkel okyanusların var olduğu bölgeyle alakalı. İlk ilkel okyanus demek de canlı hayatının e, <clears throat> hücreler üzerinden başladığını ve Kambriyan patlamasıyla zirveye çıkıp da okyanusları sardığını düşündüğümüzde Okyanuslardan karaya çıkan ilk varlıklarında yine dünyanın doğu kısmında, yani Hint ve Pasifik Okyanusu'nda e, var olduğunu kabul ederek ilerleyebiliriz. Hint, Hint Okyanusu ve Pasifik Okyanusu'nun değeri daha önce James Churchward'ın da üzerinde durmuş olduğu Mu kıtasıyla bağlantılı olarak Türkiye'nin doğusunda kalan Pasifik Okyanusu aslında canlı hayatının ilk temel noktası, çıkış noktası, dayanak noktası olarak kabul edilebilir. Şimdi e, burada tabii kıta kaymalarını ve e, medeniyetleri, kayıp medeniyetleri özellikle incelerken imgelemeler çok önemli. Bu imgelemeleri yapabilmek için de dünyanın jeolojik zamanlarına hakim olmak lazım. E, Hadean, Archean e, ve üçüncü jeolojik zaman olarak diğer değerlendirebileceğimiz, adını bir türlü söylemeyi telaffuz edemediğim, e, günümüzden iki buçuk milyar yıl öncesine dayanan e, süreç ki e, Protozoik dönem, yani ilk canlı yaşamı olan dönem ve e, sonraki dönem olan, yani dördüncü evre olarak değerlendirebileceğimiz Fanerozoik dönem. Bunu da söylemekte zorlanıyorum. Bu iki dönem, yani dört evrede dünyanın e, jeolojik yapısını, ilk evreyi cehennem sıcakları ve e, volkanik lavlarla değerlendirelim. İkinci evreyi Archean dönemiyle değerlendirelim ve bu dönemde e, yoğunluklu olarak ilkel e, denizlerin ortaya çıktığını ve e, işte kıta parçalarının yavaş yavaş oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Sonraki dönem ilk canlıların ortaya çıktığı dönem Proterozoik dönem olarak geçiyor. Sonraki dönemde günümüz memelilerin e, temel olarak alınabileceği ve Kambriyen patlamasıyla ortaya çıkmış olan günümüzden beş yüz elli milyon yıl kadar öncesine dayanan e, jeolojik zaman tablosu. Zaten kayıp medeniyetlerde bahsi geçen bu e, imgelemeler medeniyetlerde Atlantis'te, Mu kıtasında, Lemurya'da, Hyperborea veya işte e, Agartha Şambala da dahil olmak üzere bahsi geçen anlatım oralarda e, insanların yaşadığından ziyade, gerçi bunu Hyperborea'yı ve Agartha'yı ay- ay- ayırdığımız zaman, yani Mu, Atlantis, e, Lemurya gibi e, üç kayıp medeniyetin sembolik anlatısına baktığımız zaman buradan süzgeçle çekebileceğimiz olan şey şu. E, Fanozoik dönem dediğimiz dünyanın dördüncü evresinde, jeolojik evresinde e, canlı yaşamının patladığı ve bu canlıların e, dünyanın doğu kanadı yani Pasifik Okyanusu'nda aktif olarak e, güneşle de bağlantılı olmak üzere hayata geçtiğini, dolayısıyla kadim yaşamın doğudan, hem doğudaki denizden hem doğudaki doğudan gelen güneşten beslendiğini kabul edebiliriz. Yani Mu kıtası ya da Lemurya dediğimiz zaman Hint Okyanusu, Pasifik Okyanusu aklımıza geldiğinde bizim Arkean döneminden sonraki üçüncü ve dördüncü jeolojik zaman dilimine denk gelen Kambriyen patlamasıyla, yani hayvanların artık memelilere doğru evrilmeye başladığı dönemle sembolize edebileceğimiz imgelemeler taşıyor Doğu Denizi ve Pasifik Okyanusu, Hint Okyanusu. Şimdi bunları e, bir kenara bıraktığımız zaman Agartha ve e, Hyperborea adında iki farklı kayıp medeniyet anlatısı daha var. Genel anlamda Agartha ile ilgili e, söyleyebileceğim tek kelime, Agartha'nın e, mağara yaşantısıyla alakalı eski taş çağında var olmuş ve e, özellikle Asya Sıra Dağları içinde e, medeniyet kurmuş. Daha doğrusu bunu ilkel ve primitif bir medeniyet kurmuş ve bu sıra dağların içinde son bir milyon yılla son beş yüz bin yıl içinde her yüz bin yıl ve her kırk bin yılda takribi olarak meydana gelen buzul çağından ve bu, bu büyük donma etkisinden kaçan ya da korunmak isteyen insanların yer altında geliştirmiş olduğu primitif şehirler, kültürler ve medeniyetler diyebiliriz. Lakin buradaki gelişmişlik kelimesi kafa karıştırmasın. Gelişen şey eski taş çağındaki zeka ve teknoloji kadar gelişebilmiş bir kültür ve medeniyettir. Ötesi değildir. Buna karşın yüz bin yılla yüz elli bin yıl önce Neandertal ve Proto-Cro-Magnon insan formunun zeki canlılar olduğunu kabul ettiğimizde günümüz zekasına yakınlıkta olan bu canlıların ya da günümüz zekasıyla en kötü e, yarı yarıya ya da e, yüzde yetmiş beş bandına yakın olduğunu kabul edersek bu insanların e, iletişim kurma biçimi, çevresini, dolayısıyla doğayı ve Tanrı'yı ve insanı algılama biçimi mağaralara sembollerle, yani e, imgelemelerle geçmiş ve insanlar bir şekilde geleceğe dair, yani torunlarına, yani bizlere e, Bazı mesajları yine çizimlerle aktarmıştık. Bu, mes- bu çizimler sadece av tasvir etmek yerine çeşitli ritüeller, dini inançlar, Tanrı ve Tanrı'ya dair oluşmuş olan fikri de geleceğe taşır. Bununla ilgili detaylı bir video çekip Agartha ile ilgili sizlere anlatacağım. Fakat Hyperborea olarak değerlendirdiğimiz bu video serisinde, bu videonun içinde şundan bahsedelim. Hyperborealar kimdir? Hyperborealar, Friedrich Nietzsche'nin eserlerinde bahsetmiş olduğu, aslında kuzey yelinin ötesinde yaşadığını söylediği bir halktır. Bu halk e, Nietzsche'ye göre gelişmiş insanlardan var olur. Ve m, efsanevi medeniyet, kayıp medeniyet söylemlerini bir kenara bıraktığımız zaman Nietzsche'nin genel nihilistik felsefesi veya üst insan kavramlarını içermiş olduğu felsefesinde dili şiirsel ve metaforik olduğu için Nietzsche'nin bir kayıp medeniyet, bir kayıp ulus anlatısı tıpkı Platon'un Atlantis alegorisine benzeyen ve insanı ya da kolektif anlamda bir bilinç oluşturmuş toplumu anlatan bireyleri anlatır. Nietzsche'ye göre kendisi bir Hyperboreal'dır ve bu Hyperborealı olan Nitche tüm filozofları birer Hyperborealılar olarak değerlendirir. Neden Nitche kendini Hyperborealı olarak değerlendirir veya bütün filozoflar neden Hyperborealılar diye, Borealı olan insanlar olarak aktarılır diye sorduğumuzda Hyperborea'nın uzak kuzeyde var olduğunu düşündüğümüz bir ülkeden ziyade, bir e, medeniyetten ziyade Hyperborea'nın ve Hyperborealıların bir bilinç hali olduğunu, Carl Gustav Jung'un özben arketipiyle eşleştiğini, dolayısıyla Friedrich Nietzsche'nin de e, üst insan kavramıyla eşleştiğini söyleyebiliriz. Zerdüştlük tanımı üzerinden Doğu e, felsefesine baktığımız zaman Hindistan mitolojisinde e, üst insan kavramı Hinduizm veya Brahmancı inançta Civan Mukti olarak geçer ve tamamlanmış insan sembolizmiyle bağdaştırılır. Tamamlanmış olan insan aslında insanın özüne inen ilkel insanın kendini kabul ettikten sonra üstüne kat çıkarak ilkeli yukarıya taşıdığıyla bağlantılı tamamen zihinsel bir faktördür. Dolayısıyla Nietzsche'nin bahsetmiş olduğu Hyperborealılar bir e, fiziksel bir medeniyet ve e, bu fiziksel medeniyetin fiziksel insanları değildir. Nietzsche'nin bahsetmiş olduğu Hyperborealılar tasavvuf felsefesinde geçen insanı kamil boyutuna ermiş, her dönemde yaşamış insanlardır. Ve Hyperborealılarla ilgili tarihsel deliller nitele, nitelendirebileceğimiz en Kabul görmüş teori ise Yunanistan'da milattan önce yedinci yüzyıla dayanan eski kalıntıların üzerine inşa edilmiş Delph Mabedi'ndeki Athena ve Apollon tapınaklarıdır. Ee, inanılana göre Hyperborealılar, yani kuzey yerinden gelmiş olan insanlar, Yunanistan'daki Delph Mabedi'ndeki e, Apollon ve Athena tapınaklarını kurmuştur. Dolayısıyla tarihlendirme olarak milattan önce yedi yüz yedi yüzlü ya da altı yüzlü yıllara çekebileceğimiz bu tarihi görebildiğimiz için Hyperborealıları, eğer zaten Delph Mabedi milattan önce yedinci yüzyılda inşa edildiyse Hyperborealılar daha eski olmalıdır inancıyla birlikte geriden gelen bir medeniyet söylemi ortaya çıkıyor. Fakat bahsi geçen Hyperborealıların inşa etmiş olduğu Delph Mabedi aslında milattan önce yedi yüz yılıyla milattan önce bin yılı ya da Neolitik çağın son dev evrelerine yakın yaşamış olan zeka seviyesi gelişmiş insanlar, yani insanı kamil insanlardır. Nitsche'nin üst insanları bugün de vardır. Nitsche'nin yaşadığı dönemde de vardır. Milattan önce birinci yüzyılla onuncu yüzyıl arasında da vardır. Daha öncesinde de vardır. Neolitik çağın tamamında da Hyperborealılara ait izler görüyoruz. Zaten ee, Panteonlara baktığımız zaman Sümer Panteonu, Mısır Panteonu gibi tanrısal e, sıfatlar almış çoğu insan gelişkin insan olduğu için, Civan Mukti olduğu için, insanı kamil olduğu için veya Adem Kadmon olduğu için, ki bu Adem Kadmon da Civan Mukti'nin Yahudi mistisizmindeki Kabala'daki karşılığıdır. E, dolayısıyla Hyperborealılar Nitsche'nin lügatına, Nietzsche'ye göre kamil insanlardır ve kamil insanlar bugün de yaşamaktadır. Milattan önce yedi yüz yılında da yaşamıştır ve Delph mabedindeki Apollon ve Athena tapınağını bu kamil insanlar kurmuştur. Peki neden kamil insanlar güneş tapınımı merkezli bir e, tapınak inşa etmiştir? Çünkü bildiğiniz gibi e, ilk insanın, daha doğrusu Homo türünün diyelim, İlk insan demek de çok doğru olmuyor. Çünkü hangi ilk insan? Yani Homo rudolfensis, Homo habilis, Homo erectus, Heidelbergensis, Homo sapiens, Neandertal, farklı birçok insan türleri var. Ve bu türlerin e, melezleşmesi, coğrafi olarak farklılaşması ve biçimleşmesiyle birlikte bizim insan kavramımız ortaya çıkıyor. Ve milattan önce <clears throat> on bin yılıyla milattan önce otuz bin yılı dolayları bizim ilk insanımız, yani Homo sapiens'in, daha doğrusu milattan önce otuz bin yılı Homo sapiens'in ilk insanı ya da son hale gelmiş formu olarak değerlendirdiğimizde milattan önce otuz bin yılıyla milattan önce yedinci yüzyıla kadarki olan yaşamış tüm insanların sürecinde zihinsel olarak Hyperborea zihnine, yani kamil zihne erişmiş bireyler vardır ve Nitche bundan bahsediyor. Ve bu bireyler bu bilince gelene kadar kendi bilinçleriyle hem kendisini hem toplumu hem Tanrı'yı hem çevreyi sorgulamıştır. Bu sorgulama neticesinde içsel aydınlanmalarla birlikte hakikate ermiştir. Nedir hakikat? Tanrı'nın, evrenin, insanın bir ayniyet ve bir bütünlük içinde olduğunu ve dolayısıyla Tanrı'nın bir sudur felsefesiyle var olarak insanın da bu sudurun bir parçası olduğunu kabul etmesidir. Dolayısıyla bu e, bilinci kavrayamayan insanlara Tanrı'nın varlık ve birliğini ve uzaysal e, zatını güneşle anlatmış olan bu inisiyasyon yaşamış bireyler güneş tapınımıyla aslında Tanrı'yı kastederken bu güneş tapınımı bilinciyle kurulmuş olan Delf mabedi daha sonra Baküs dini ve Orfeik felsefeden sonra giderek e, Dionysosçu kültün de yok olması ve giderek e, ilkelleşen Yunan pan, Yunan inancında ve Panteon'un tanrı sayısının artmasıyla birlikte e, güneş kültü Apollon haline gelerek Apollon'u Tanrı Allah olarak kabul ettiğimiz mutlak yaratıcıdan ayrıca bir güç ve çoklu tanrıların bir parçası olarak görmüşler. Dolayısıyla burada özetlemek gerekirse Nitsche'nin kamil insanları olarak değerlendirmiş olduğu milattan önce yedi yüz yılıyla bin yılları e, e, milattan önce bin yılıyla yedi yüzlü yıllar arasındaki süreçte yaşamış olan Yunanlı halk ya da kuzeyden gelen bir göçmen halk ki temeli yine Yunanlılara dayanır ya da Yunanların ataları diyelim buna. Bunlar kamil birer insandır. Bu kamil insanlara Nitche Hyperborealılar demiştir ve bu Hyperborealılar e, bu bilinçle mabetleri kurmuştur. Lakin Nietzsche'nin Hyperborealıları sadece Yunan Delf mabet, Yunan e, coğrafyasında Delf bölgesindeki bu mabetleri kuran insanlar değildir. Nietzsche'ye göre Hyperborealılar her dönem var olmuştur ve Hyperborea bir bölgeden, bir gruptan, bir etnik köken insandan ziyade Hyperborea insanın üst bilincine ermesi ve bu üst bilinçle birlikte hareket etmesi demektir. Dolayısıyla tarihin her döneminde Hyperborealılar olmuştur. Bugün de vardır, geçmişte de vardır, gelecekte de var olacaktır. Nietzsche'nin anlaşılamamasının en büyük sebebi kendisini bu bilince taşımış, üst benliğine erişmiş, Carl Gustav Jung'un özben arketipine ermiş, dolayısıyla tamamlanmış insan e, suduruna, varlığına ermiş bir birey olmasıyla alakalıdır. Nitche kendisini böyle değerlendirir. Üst insan olarak da, e, üst insanı bu şekilde adlandırır ve üst insanın sıradan halk tarafından kolayca anlaşılamayacağını söyler. Çünkü bu sıradan halk Tanrı'yı öldürmüştür. Tanrı'nın katilidir. Tanrı'nın kanı bu sıradan halkın eline bulaşmıştır. Nietzsche'nin bütün eleştirisi de insan, evren, Tanrı e, vahdetini, sudurunu, vahdet birliğini bir kenara atmış ve hala da Avrupa Skolastik Kilisesi'nin izinden dogmatik bir düsturla devam eden halka karşı sert tavırları ve bu sert tavırların karşısında kolay kolay anlaşılamayan, şiirsel olan, sanatsal olan ve ruh, ruhuyla konuşan, dolayısıyla böyle buyurdu Zerdüşt kitabında herkesin okuduğunu anlaması değil de Zerdüşt'ü gerçek anlamda burasından duyan insanlardan bahseder. Hyperborealılar ve üst insan derken Nitche. Nietzsche'nin anlatmış olduğu Hyperborealılar, üst insan ve e, felsefesi tam anlamıyla, daha doğrusu özet itibariyle bundan ibarettir. Hyperborealılar da kayıp bir medeniyetten ziyade soyut bir isimdir. Dolayısıyla Hyperborealıları da soyut varlıklar, cinsi varlıklar olarak değerlendirmiş olan, e, tam olarak bu işin bilincini kavrayamamış bazı teorisyenler mevcuttur diyebiliriz. Ama ortaya atmış oldukları iddialar ne Nietzsche'nin felsefesine yakın, ki bu Hyperborea kelimesinin mucidi Nietzsche'dir diyelim, ne de gerçeğe yakın anlatımlar sunarlar. Dolayısıyla bilimin izinde, aklın izinde, e, Tanrı, insan, evren ayniyetinin farklı, farkındalığında ve e, tabiri caizse evren kitabının ilk tavsiyesi olan oku söylemiyle hakikati bulmak ve anlamak gereklidir diye düşünüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.